Arkadaşlar şu an Mersin Silifke'de bulunan Cennet ve Cehennem obruğundayız. Hatta Cennet obruğunun en dibindeyiz, en derin noktasındayız. Burası doğal bir oluşum. Tıpkı cehennem obruğu gibi. Buradaki kireç taşlarını sular, yeraltı suları eritiyor. Daha sonra da tavanın çökmesiyle bu kadar geniş bir mağara kalıyor. Mağara şu an o kadar derin ki sadece 450 basamak merdivenle aşağı iniyorsunuz. Her basamak 20 santimden hesaplayabilirsiniz. Daha sonra bir kiliseyle karşılaşıyorsunuz. Kiliseden sonra da gir aşağı doğru iniyorsunuz. Kireç taşları hala durduğu için, yeraltı suları hala olduğu için derinlikte muhtemelen hala santim santim artıyordur diye düşünüyorum. Şu an cehennem obruğunu böyle gezme imkanımız yok ama cennet obruğu adı verilen burayı rahat gezebiliyoruz. Geziye açık. Müze kartınız da ücretsiz. Müze kart öğrencilere 30 lira. Buraya inişte engelli değilsiniz, hamile değilseniz. Girişte merdivenle inmeniz gerekiyor. O 450 basamağı tek tek iniyorsunuz. Hatta sonrasındaki basamakları da iniyorsunuz. Yollar biraz dik. O yolları da merdivenleri de size göstereceğim. Çıkarken de merak etmeyin, o kadar basamak çıkartmıyorlar ama birazını çıkıyorsunuz. Kiliseye kadar olan kısmı çıkartıyorsunuz. Sonra asansörle çıkıyorsunuz. Peki bu mağaranın içinde bu kadar derinlikte kilise ne arıyor dersiniz? Onu da size kilisenin orada anlatayım.
Hep su sayesinde abi. Su aka aka aka. Vallahi.
Yarışmak ister miyim?
Doğal o.
Şimdi burası merdivenler. Şu an buradan bir 50 metre kadar tahta merdivenle gideceğiz. Sonra taş merdivenle devam edeceğiz. Kimi özledin? İşte merdivenler bunlar. Bunlar kaymasın diye üstüne ip geçirmişler. Şöyle. Ah Barışal. Burayı sevdin mi oğlum? Ne kadar sevdin? Kocaman sevdin. Peki en çok neyini sevdin buranın?
Anne.
En çok burada anneyi mi sevdin? Ben de en çok anneyi sevdim. Ne yapacağız şimdi orada?
Anne çok uzaklaşıyor.
Anne çok uzaklaşıyor.
Sen yoruldun mu?
Ben çok yoruldum çünkü sırtımda sen varsın oğlum.
Böyle taş merdivenleri tırmanmanız gerekiyor. Bu ipler olmasa herhalde burada çoğu kişi kaymıştı.
Kaçıyor anne.
Yani burası tam bir işte İslam'da, Hristiyanlıkta, Yahudilikte olan çile merkezi gibi bir merkez aslında.
Anne bekle.
Bu
Beklesene.
merdivenleri çıkmak, burada kalmak bir çile. Gerçekten. Böyle bir görüntü var burada. Merdiven merdiven. Tepede işte bu kilise, mağaranın büyüklüğünü görün diye bunu gösteriyorum. Şöyle de mağaranın dibine doğru gidiyor.
Anne.
Sevgili arkadaşlar, şimdi merdivenli yaraladık mağaranın içinden buraya kadar çıktık. Hala kiliseye ulaşabilmiş değiliz. Kiliseden de sonra buradan da aşağı iniyorsunuz. Tam olarak şu gördüğünüz asansör. Asansörden sonrası merdivenle devam ediyor. Burada enteresan bir şey var. O da şu: Yufayos diye birisi zamanında bu mağaraya girmiş ve bu mağarada korkmuş olmalı ki buraya Pan ve Hermes'e bu mağaraya girmek için izin istediği bir stel bırakmış, bir yazı bırakmış. Onu da buraya not almış. Şurada hemen kitabeyi görebiliyorsunuz. Kitabede Yufayos mağaraya girmeden önce Pan ve Hermes'e yakarıyor ve onu korumalarını söylüyor. Yani Yufayos gelmiş, aşağı mağaraya inmiş ve orada yakarışına devam etmiş. Yani bu yapı sadece Hristiyanlık yapısı değil, çok eski bir yapı olduğu için Hristiyanlıktan da önce bir Roma yapısı olarak da kullanılmış. Kilise daha çok Hristiyanlık yapısı.
Yavaş yavaş.
İşte şu an kilise yapısının içerisindeyim. Kilise yapısı 450 metre girişten, zeminden 450 metre aşağıda ve mağaranın girişinde. Buradan sonra da yine asansör burada bitiyor. Buradan sonra yine basamakla aşağı doğru gidiyorsunuz.
Tipik bir Roma kilisesi. Benim apsiste deist olarak tahmin ettiğim bir görsel var, ikonu var. Deisis sahnesinde işte Meryem, İsa ve Yahya olması gereken yerde ne yazık ki Yahya yok, görünmüyor. Orası bayağı nemden dolayı küflenmiş. Mağaranın içi genel olarak nemli zaten. Görüyorsunuz. Yani şişmanlara <laughs> kesinlikle burayı ziyaret tavsiye etmiyorum. Hemen sağda ve solda şarap ekmek ayinlerinin yapıldığı yerler var. Ve ufak pencereler, nişler var. İşte kilise burada bitiyor. Aşağısı da mağaranın tamamı. O kadar çok yoruyor ki aşağıdan yukarıya doğru çıkmak. Ben normalde tam tersi yukarıdan aşağı doğru çekmek istemiştim ama çekemedim. Çünkü iniş çok sakat gibi görünüyor merdivenler. Ama şimdi aşağıdan yukarıya doğru çekmeye çalıştım ama bu da insanı çok yoruyor. Şu an asansördeyiz.
İnşallah beni yukarıya fırlatırsın.
En son böyle asansöre bindim de kızlar AVM'nin üstüne çıkıyordum.
Niye yukarı çıkmıyor?
Bir şey yapmıştım da yapmadım.
Yukarı çıkıyor.
Yapma.
<laughs>
Lan kaç kat çıkmışız? 1500 ki biz. 5 kat mı?
Oo.
Bilmiyorum. Vallahi var ya şaka maka bana 4 günde 10 kilo verdirdi. Gidene kadar var ya en az 20 daha verdim ha.
Lütfen.
Şimdi dur. Şimdi denize girin.
Alican reklamı iyi yapmanı istiyorum lütfen.
Tamam.
Yaşam Diyet Merkezi.
Denize gireceğiz şimdi. Denize girince tam spora devam.
Aynen öyle.
Her tarafa broşürden asacağız Ankara'da.
Teşekkür ederim. <laughs>
Dünkünden sonra acayip kolay geldi. Cidden diyorum kolay yani. Ayakkabı olsa.
Arkadaşlar şu an zemindeyiz. Gerçekten adı cennet mağarası ama cennet yeryüzü. Cennet burası. Çünkü o kadar aşağıdan yukarı çıkınca anlıyorsunuz burasının değerini. <laughs> Şişmanlar için kesinlikle cehennem gibi bir yerde. Asansör bayağı yüksek. Böyle girişlerde dedi bakanlığın müze kartı kullanılıyor. İsterseniz özel bilet de alabiliyorsunuz.